Merhabalar canlar. Bugün sizlerle orijinal yayınları T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın deltoid kısmının test ikisi ile karşı karşıyayız. Soru bir ile başlayalım canlar. A B C'de deltoid biçimdeki kağıt C köşesi etrafında diyor altmış derece pozitif yönde döndürülerek C B E F deltoidi elde ediliyor. Şimdi arkadaşlar bu deltoid şöyle döndürülüyorsa o zaman diyorum ki C D B C'nin üzerine, B C D F C'nin üzerine geldiğinden dolayı buradaki döndürme açıları ne olacaktır? Her ikisi de altmışar derece olmuş olacaktır. Dolayısıyla da sen E C köşegenini çekecek olursan buradaki deltoidde köşegenler biliyorsunuz ki simetri ekseni ise otuzlar derece şeklinde bir açıortaylık söz konusu olacaktır. Yine aynı şekilde bu taraf otuz derece, bu taraf otuz derece gelmiş olacaktır. O zaman çizdiğim bu köşegenler arasındaki açı altmış derece olduğundan dolayı eşkenar üçgenden dolayı arkadaşlar o zaman A C köşegenimiz ve E C köşegenimiz on birer santimetre gelmiş olacaktır. Bu birincisi arkadaşlar. İkinci olayımız ise efendim A F uzunluğumuzu bana ne vermiş? on üç santimetre vermiş. E, A C uzunluğumuzu biliyorum on bir santimetre. O zaman x'imiz arkadaşlar F C uzunluğumuz üç tane otuzdan ne olacaktır? doksan derece olacaktır. O zaman bu üçgende bir Pisagor bağıntısı yaparsak on birin karesi artı x'in karesi on üçün karesini verecektir. Buradan x kare kırk sekiz, x'imiz dört kök üç olarak gelmiş olacaktır. Geçelim iki numaralı sorumuza arkadaşlar. iki numaralı sorumuzda ise sizlere yukarıdaki şekilde verilen diyor deltoid şeklindeki karton B D boyunca diyor iki parçaya ayrılıyor. B D boyunca ayırdığınız zaman buralar altmış, altmış, buralar ise yirmi, yirmi diye. O zaman A açısı yüz, C açısı da yüz olmuş olacaktır. Şimdi bunları koyduktan sonra arkadaşlar sizlere diyor ki ikinci şekilde B bir C arası dört santimetre. Şurası dört. D bir C ve D iki arasındaki açımız elli derece verilmiş. Buna göre A B iki arasındaki uzaklık kaç birimdir? Efendim burası dört. Burası dört. Burası altmış. Burası yüz. Burası yirmi. O zaman yüz elliden dolayı şuradaki açımız otuz derece gelmiş olacaktır. Beyaz kısımdaki açımız. E şimdi B bir noktasındaki açımız da altmış derece olunca hemen A C'yi birleştirecek olursam burada bir eşkenar üçgen oluşacaktır. O zaman burası da dört ve buradaki açımız da altmış derece gelecektir. O halde burada arkadaşlar şöyle rengimizi değiştirelim. A C uzunluğumuzda arkadaşlar B iki C uzunluğumuz birbirine nedir? Diktir. O halde dört dörtten hipotenüs uzunluğumuz ne olmuş olacaktır? dört kök iki istenilen yanıt olmuş olacaktır. Gelelim bir diğer sorumuza. Efendim şekilde verilen üst yüzeyi A B C üçgeni şeklinde olan bir peynir dilimi D ve E noktalarından geçecek şekilde diyor bıçakla diyor iki parçaya ayrılmış. Ayrılan peynir parçalarından birinin üst kısmı kenar uzunlukları üç santimetre, beş santimetre, altı santimetre olan üçgen biçimde, diğerinin üst kısmı ise deltoid biçimdedir.
O halde arkadaşlar peynir kısmının kesilmeden önceki üst yüzeyinin çevresi soruluyor bizden. Şimdi bu kısımları şöyle düşünecek olursak bunlar birbirlerine eşit. Burası üç santimetre, burası üç santimetre, burası beş, burası altı. Deltoid bakın ne yapmış oldu? Üçgenin içerisine yerleştirilmiş oldu. Az önceki çözdüğümüz sorulardan bir tanesinde de yine söyledim. Bir deltoid bir çokgen içerisine yerleştirilmişse soruda açıortay özelliği, simetri ekseni özelliği kullanılır dedim. Arkadaşlar bakın üçgendeki açıortay oranlamasından üçe üç K, beşe beş K diyoruz. O zaman burası üç K ise altımız arkadaşlar iki K'dır. K'mız buradan üçtür. Efendim K'mız üç ise o zaman burası dokuz. Burası ise on beştir. O halde arkadaşlar burası da sekiz, dokuz, sekiz ve on beşin toplamı da sizlere otuz iki santimetre olarak gelmiş olacaktır. Gelelim dört numaralı sorumuza. dört numaralı sorumuzda ise arkadaşlar sizlere çok güzel bir soru olarak gelmiş oluyor. Gene sizlere uzunluklarımız arkadaşlar eşit olarak verilmiş. Ne deniyor? C B uzunluğumuz, C D uzunluğumuz, E F uzunluğumuz ve E F uzunluğumuz eşit. doksan dört derece ve kırk derece verilmiş. Sizlerden arkadaşlar bu deltoidin, bu deltoidin neyi isteniyor? Ee, alfa açısı kaç derece şeklinde bir sorumuz. Şimdi burası doksan dört derece ise burası da doksan dört. Burası da doksan dört olduğundan dolayı. Arkadaşlar C açımız kaç derece oluyor o zaman? Düşünecek olursak iki doksan dört yüz seksen sekiz. E kırk daha geldi. iki yüz yirmi sekiz. O zaman iki yüz yirmi sekizi yüz seksen, üç yüz altmışa tamamlarsak yüz otuz iki. O zaman sen A C köşegeni çekersen bunun ne olduğunu söylersen açıortaydan altmış altı, altmış altı olduğunu söylersin. O zaman F C'yi çekersek ne oldu? yirmiye yirmi olduğunu söylersin. Çünkü kırk derece bu taraf. Şimdi bunları söyledikten sonra arkadaşlar bu köşegenler birbirlerine nedir? Eşittir. O zaman bunlar arasındaki açı yirmi artı altmış altıdan seksen altı dersiniz. O zaman taban açılarımız doksan dört bölü ikiden kırk yediye kırk yedi olarak gelmiş olacaktır. E peki bu köşegen arkadaşlar aynı zamanda F noktasındaki açımızın açıortayıdır. O zaman F noktasındaki açı diğer deltoidin C noktasındaki açısına eşit olduğundan dolayı yüz otuz iki bölü ikiden altmış altı. O zaman alfa artı kırk yedi altmış altı olacaksa arkadaşlar buradan alfanın on dokuz derece olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. Evet canlar, bugünkü testimizin sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.